Peki Halit Bey, ilk çıktığında dalga geçtiğiniz, sonradan bağımlısı olduğunuz bir şarkı var mı?
Çok güzel soru bu arada. Yani ben kendi açıma şunu söyleyebilirim. Biraz önce buradaydı galiba, konuktu.
Evet, Elif Buse Doğan.
<laughs>
<laughs> Langıdı Lanlan mı? Aynen. O ama hepimiz için öyle.
Ya evet.
Evet, şimdi bir tane daha öğretti bize.
Ya öğretti mi yine?
Neydi?
Ne?
Vıttırı vız.
Bıttırı
Oğlum siz niye bu kadar dertlendiniz bir şarkı hep?
Vıttırı vızlık adamlar.
Söylesene Cemal. Hah.
adam sandım. Fos çıktı. Bıttırı vızlık adamlar.
Vıttırı
Vıttırı vızlık.
Vıttırı vızlık adamlar.
adamlar. Evet, şimdi
Peki öyle bir etkisi var mı bir önceki şarkı kadar?
olacak gibi görünüyor.
<laughs>
Evet, langıdı lanlan size şey oldu.
Tabii tabii.
O şekilde gelişti. Sizin efendim var mı?
Benim de öyle popüler şeyler yani çıkınca ay, ay çok saçma falan diyoruz önce. Sonra hepsi pelesenk oluyor.
Sonra söylemeye bak. Aynen.
<laughs>
Ya o şey anı var ya, yani kendin yalnızken onu söylerken bulduğun an var ya. <laughs> Hani arabada, ayna karşısında, duşta falan hani.
Ve ezberlemişsin yani onu. <laughs>
Söylediniz mi siz hiç langıdı lanlan?
Ya tabii ben <laughs> bugün bile söyledim içimden ya.
Ayna karşısına langıdı
Gerçekten.
<laughs> Tabii tabii.
lan lan.
Aynen. Nasıl görünüyorum? Langıdı lan lan langıdı.
Langıdı lan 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 lan.
Samsak döveci falan. Sinem Hanım size aslında şöyle sormuş editörlerimiz soruyu. En ikizler burcu özelliğiniz ne diye, ama siz yengeçsiniz.
İkisi deyim.
Kim diyor be onu?
Astroloğum. <laughs> Evet, tam dönüm saatinde doğduğum için iki burcum var.
Evet, aynen.
Çünkü çok ikizlerim. Bir yengeçim de aynı zamanda.
Evet.
İkisinin de özelliklerini barındırıyorum.
Peki o zaman en ikizler özelliğiniz ne?
Hem ikizler hem yengeç olmam.
<laughs> Doğru.
<laughs> Çok saçma. İki burcum var yani, daha ne olsun.
Hakikaten daha ne olsun.
Bayağı tam ikizlerlik yani.
Peki en yengeç özelliğiniz ne?
Evcil olmam.
Evcil olmanız.
Evet, yani ikizler burcunun kendi içinde özellikle gerçekten böyle up down'larımın hızlıca olması.
Halit Bey, ileride evime cam fanuslar içinde kral taçları koyacağım demişsiniz. Ne kadar ileride?
Şöyle bir şey var. Kral tacı obsesyonu var bende yani. Seviyorum kral taçlarını. Anladın mı?
Anladım.
Ve ya
Ve bunu ne kadar normal bir şeymiş gibi söylüyor. Evet.
ama obsesyonlar genelde zaten
Hepimiz sevmez miyiz?
Aynen. Aynen.
anormal olur ya.
Hepimiz sevmez mi? Kral tacı bayılırsınız.
Hepimiz evimize kral taçlarından.
Evet.
Yok benimki şöyle bir şey yani evimin büyük duvarına
Gülseren Hanım'ı arayın. Evet. Pardon. Çok özür dilerim.
hangi ekranaydı Gülsen'in? Gülsen'in?
Kırmızı yanana.
Kırmızı yanana.
Evet. Çok pardon. Kestim. Evet.
Yok estağfurullah. Yani şöyle bir şey işte cam fanusların içinde kral taşları ama yani o daha böyle üç boyutlu halde içinde kral taşları olan bir duvar yapmak istiyorum. Çünkü seviyorum kral taşlarını.
Var mı, biriktiriyor musunuz? Şu sıra var mı elinizde kral tacı?
Yok.
Yani kral tacı yaptıracaksın ve...
Ha pardon, bir saniye.
Kral taşlarını toplayacağım.
Gerçek kral taçlarından bahsediyorsunuz.
Aynen. Ya bulabildiğim ya da gerçek bulamazsam bile realiteye en yakın imitasyonlarından bir...
İmitasyonu. Aynen. Aynen bu işte bilmem kimin tacıymış ya falan diye
Aynen.
Vay
de bize göstereceksiniz.
Aynen. Aynen.
Harika. Romantik bir akşam yemeğinde karşınızdaki ne yaparsa sizin tadınız tamamen kaçar.
Yani yalan söylediğini anlarsam, hani kendini manipüle ettiğini anlarsam, yapmacık olduğunu anlarsam tadım kaçar yani.
Evet doğru. Benim de tadım kaçar.
Doğru ama.
Sinem Hanım, en yakın arkadaşınızın düşmanı sizin de düşmanınız mıdır?
Hayır.
Aa.
<laughs>
Bu ne yüce gönüllülük. <laughs>
Hayır canım yani şey, yani bir insanın bir insana düşman olmasının bir sürü koşulu var ya.
Evet.
Belki başka bir öfkeyle ya da bir travmayla falan olmuştur. Yani ben şans veririm ya, öyle bir şey yok.
Siz
Ay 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 aman. <laughs>
düşmanınızdır. Yakın arkadaşınızın düşmanı.
Evet.
Halit Bey, aşırı sıkıldığınız bir date'ten kaçamadığınız oldu mu?
Oldu.
Peki kaçabildiğiniz oldu mu?
Oldu.
Ne yaparak kaçtınız?
Yani.
Aa, süpürdatarak. <laughs> Onun kaçmasını sağlamış.
<laughs> Güzel. <laughs> Ya yok, arkadaşımı arayarak kaçtım. Yalandan kendimi aratarak.
Ha o evet.
Ha, klasik yöntemler vardır ya herkesin bildiği.
Evet onlar evet onlar basit. En sevdiğiniz küfür ne?
<laughs> Gerçekten mi?
Gerçekten.
Yayınlanacak mı?
Yani yayınlanacak ama bipli.
<laughs> Salak.
<laughs>
Evet.
Yok yani en sevdiğim de bir şey yok ama küfrederim. Ya söylemeyeceğim ya.
Söyleyecek misiniz?
Yerinde söylenir küfür. <laughs>
Peki Halit Bey siz?
Bu arada yerinde çok iyi küfür ediyor. Yani iyi ediyorsun yani.
Aynen belli zaten de o.
Çok kullanırım bir defa. Küfür gibi kabul edilir.
Bildiğim kadarıyla bit yavrusu.
Küfür değil, evet. Evet.
Bu bir canlı ya. Evet, seveni var, sevmeyeni var. Değil mi? Bence küfür değildir.
Evet.
Küfürlükten çıkarılsın.
Ben de öncüsü olayım.
Sen de öncüsü ol. Evet, bu dolduran bir şey. O yüzden söylenebiliyor. Siz Halit Bey?
Çok kullanırım. Çok kullanırım yani. Hani...
O yavaş yavaş büyütecek misiniz?
<laughs> Yavaştan.
<laughs> Yavaş yavaş gidiyor. Sevgilinizin günlüğünü bulsanız okur musun?
Asla okumam. Kendim bildim bileli de çok alana saygılıyımdır.
Çok çok zarif bir insansın ama şu...
Çünkü hayır şeyden de yani kendim için de okumam.
Ha.
Yani
Aynen kötü bir şeyle karşılaşırsın. Bilmek istemediğim şey.
bazı şeyleri bilmemek daha iyi ya yani.
Çok çok haklısın.
Hiç okumam. Ne telefon yani hiç hiç.
Çok çok haklısın.
Harika bir insansın.
Değilim ya.
Yo yo, biz tepende hareyi görüyoruz şu an.
Gerçekten. <laughs> Vallahi okumam.
<laughs> Yok ya vallahi yok, inanıyorum canım.
Gerçekten okumam.
Siz Halit Bey.
Ben de okumam. Ya bunu yalan olarak söylemiyorum bu arada. Şöyle bir şey söyleyeyim, hayır. Asla okumam falan. <laughs> Yok yok. Şöyle okumam.
Evet.
Ya buna takıntılıyım yani. Telefon da okumam. Hani telefonumun okunmasını da istemem ama.
Hı hı.
Yani günlüğümün de okunmasını istemem. Hani sevdiğim bir şey değil. Ya o alana girmem. Bu arada ben gerçekten.
Ayrılık konuşmalarında iyi misinizdir?
Ben çok iyiyim. Gerçekten çok iyiyim.
Gerçekten. Ne mesela sorun sende değil bende değildir herhalde artık aynen.
Asla değil. Yani kendimce bir metin tasarımım var. Yani hani <laughs> hani sonu şeydir.
<laughs> Giriş gelişme sonuç.
Hani birazcık daha punchline'dır. Hani son yumruğu son cümlelere saklarım. Düzgünce açıklarım. Son yumruğumu vururum ve okey derim.
Aa bayağı teori.
Ya iyi miyim ayrılık konuşmalarında?
Net, çok iyi. Gerçekten sen iyi misin?
Ben de iyiyim. Evet.
Efendim gözlerinizi alamadan dakikalarca baktığınız bir şey var mı?
Şu an hangi kameraya bakmam gerekiyor?
Kırmızı yanan şurada.
Annem.
Aa! <laughs> Gerçekten deli meli ama kalbimizi kazandı gördüğünüz gibi. Hanımlar beyler sizce yeterince dürüstler miydi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.